Bu hikaye hiç kuşkusuz dinleyeceğiniz en garip hikayelerden biri. Garip yapan şey tamamen tesadüfen ortaya çıkmış olması. Bir genç adam aynı iş yerinde çalıştığı bir genç kıza aşık olmuştu. Kız da ondan hoşlanıyordu. Evlendiler. Adam karısına kör kütük aşıktı ve aşırı derecede güveniyordu. Bütün parasını, servetini kadının önüne sermişti. Adam bir gün karısının ondan gizli gizli para çaldığını ve onu hiç sevmediğini tamamen tesadüfi bir şekilde öğrendi. Sadece parası ve serveti için onunla evlenmişti. Adam kararını verdi ve karısını boşadı. İkisinin henüz bebek yaşta bir oğlu vardı. Adam eski karısına, "Oğlum büyüyene kadar seninle kalacak. Ondan sonra benimle yaşaması için velayetini senden alırım" dedi. Her ay oğlunun nafakasını kadına gönderiyordu. Adam bu sırada bir başka kadınla tanıştı ve ona aşık oldu. İkisi de birbirini seviyordu. Kısa sürede evlendiler. Evlendikten sonra adamın serveti gittikçe daha da büyüdü. Bu kadından bir oğlu ve iki kızı oldu. Eski karısı ise adamın bütün adamlarını takip ediyordu. Her seferinde haset edip aslında bütün mal, mülk, servet hepsi benim ve oğlumun hakkıydı. Ben onun ilk karısıydım diyordu ve sürekli eski kocasından intikam alma hayalleri kuruyordu. Adamdan, karısından, hatta minicik çocuklarından bile intikam almak istiyordu. Adamın servetinin kendi hakkı olduğunu düşünüyordu ve bu servetten en büyük parçayı nasıl koparabileceğini düşünüp duruyordu. Oğlunu da bu düşüncelerle dolduruyor, onu babasına düşman ediyordu. Çocuk büyüyordu. Büyüdükçe babasını diyordu. Zaman zaman babasının evine gidip onunla kaldığı oluyordu ve her gittiğinde babasının parasını çalıyordu. Babası her seferinde fark edip onu affetse de çocuk durmak bilmiyordu. İşler çığırından çıkınca babası da oğlundan soğumuştu. "Benim böyle oğlum yok" deyip oğlunu reddetti ve onu evinden kovdu. Hatta sadece evinden değil, bulunduğu herhangi bir ortama çocuk da geldiğinde onu oradan kovuyordu. Her ay düzenli olarak oğlu ve annesi için gönderdiği nafakayı da artık kesmişti. Diğer evlatlarını, "Bu çocuk artık sizin abiniz falan değil, benim de böyle bir oğlum yok, bu çocuk büyük bir bela, dikkatli olun" diye uyarmıştı. Yıllar geçmiş, babaları iyice yaşlanmış, bir sürü hastalığa yakalanmıştı. Günün birinde hastalıkları yenik düştü ve emri vakiye olup babaları vefat etti. Hikaye işte burada başladı. Adamın oğlu mezarlık bekçisine babasının öldüğünü ve onu defnedeceklerini, mezarı hazırlamasını söyledi. Bekçi mezarı hazırladı. Cenaze geldi ve insanlar cenazeyi defnederken bekçi de onlara mezara indirmeleri konusunda yardım etti. Defin işleri bitti. Herkes evine dağıldı. Mezarlık bekçisi evine döndüğünde telefonunu aradı fakat bulamadı. Biraz düşününce telefonu cenazeyi defnederken mezarın içine düşürmüş olabileceği aklına geldi. Karısına durumu söyleyince karısı "Ne olacak? Yanına birini al da git mezarı aç, telefonu al gel."
Bekçi karısının sözlerini dinledi. Yanına birini alıp mezarlığa gitti. Yeni vefat etmiş adamın mezarına ulaştıklarında büyük bir şok yaşadılar. Bekçi elleriyle kilitlediği mezarın kapısını açık buldu. İçeride bir genç adam elinde bir sürü evraklar, vefat eden adamın parmağını evraklara basmaya çalışıyordu. Bekçi derhal adamı yakaladı ve ellerini kelepçeledikten sonra adamın oğlunu aradı. Babanızın mezarını açık buldum. İçinde de bir genç var ve elindeki bir sürü kağıdı babanızın parmağına basmaya çalışıyor. Adamın oğlu hızla mezarlığa geldi, gördüğü manzara karşısında şok oldu. İçerideki genç adam babasının ilk eşinden olan abisiydi. Ona babasının mezarında ne yapıyorsun öyle dedi. Genç adam, babamın beni mahrum bıraktığı hakkımı alıyordum. Babamın bütün mülklerini ölmeden önce bana devrettiğine dair kağıtlara parmağını bastım bile, dedi. Kardeşi o elindeki evrakın hiçbir kıymeti yok, zira babamın hiçbir mülkü yok. Ölmeden kısa bir süre önce malını mülkünü ne varsa bana ve kardeşime dağıttı, dedi ve polisi arayıp abisini hapse attırdı. Evet, genç adam babasının mezarını açıp hırsız gibi içeri girmek hususunda haksızdı. Ancak onun da babasının mirasında hakkı vardı. Allah Azze ve Celle'nin ona helal kıldığı miras hakkından onu ne babasının ne kardeşinin mahrum bırakmaya hakkı yoktu. Allah mirası kulları arasında bir hak olarak belirlemiştir. Bu konuda zulmetmek ise kıyamet günü karanlık getirecektir. Elbette bu genç adam babasına yapmak istediklerinde ve yaptıklarında haksız ve hatalıydı. Ancak babası ve kardeşi de ona hakkını vermekten kaçınarak haksız duruma düşmüşlerdi.